Kaza sabah beş buçuk altı gibi e, epilepsi rahatsızı bir arkadaş araca fırından ekmeğini alıyor, araca biniyor sağ kapıdan e, biniyor ve arabayı çalıştırıyor. Ondan sonrasını hatırlamadığını söyledi. Kapıyı şu direğe vurdu. Çöpçü de sabah saatlerinde burayı temizlik yaparken sese e, sesi fark etti, geriye kaçtı. Ondan sonra iki araca vuruyor. On, bizim dükkana girdi.
İçeride kepenkte hasar var mı?
Ke- Kepenk'te e, bizim şeyde vardı, Ali Kobalt'ta vardı. Fayanslarımızı kırdı. Yani bu biz gündüz olayı bu şekilde olmuş olsaydı insanların canı yanardı yani.
Yani sabah olsaydı burada herhalde bir facia olabilirdi.
Yani gün içi olmuş olsaydı tabii ki. Yani biz hep bu bölgede çalışıyoruz.
Sonuçta siz burada çalışıyorsunuz.
Aynen öyle.
Geçmiş olsun. İsim soyisim neydi efendim?
Teşekkürler. Yok,
Tamam.